Daha uzun, daha sağlıklı bir yaşam yaşamak. Son derece sağlıklı bireylerin sırlarını ortaya çıkarmak. Bazı insanların neden daha uzun ve sağlıklı yaşadığını hiç merak ettiniz mi? Sırları neler? Bugün son derece sağlıklı bireylerin alışkanlıklarını keşfederek uzun ömürlülüğün sırlarını açığa çıkarıyoruz. Bu olağanüstü bireylere bir göz atın ve sizin de nasıl daha uzun, daha sağlıklı bir yaşam sürebileceğinizi öğrenin. Öncelikle son derece sağlıklı bireyler beslenmelerine öncelik veriyor. Taze meyveler, sebzeler, tam tahıllar ve yağsız proteinlerle dolu dengeli bir beslenmeye odaklanırlar. Porsiyon boyutlarına dikkat ederler ve gün boyu susuz kalmamaya dikkat ederler.
İkincisi, düzenli fiziksel aktivite çok önemlidir.
Son derece sağlıklı bireyler, egzersizi günlük rutinlerine dahil ederler.
Yürümek, koşmak veya spor salonuna gitmek olsun, aktif kalmanın ve sağlıklı kiloyu korumanın önemini anlıyorlar.
Ayrıca stres yönetimi çok önemlidir. Son derece sağlıklı bireyler, meditasyon, yoga veya hoşlandıkları hobilerle meşgul olmak yoluyla yaşamlarındaki stresi azaltmanın yollarını bulurlar. Kronik stresin genel sağlıkları üzerinde olumsuz bir etkisi olabileceğini biliyorlar. Ayrıca bu bireyler uykuya öncelik verirler. Tutarlı bir uyku programı hedeflerler ve rahatlatıcı bir uyku zamanı rutini oluştururlar. Kaliteli uykunun fiziksel ve zihinsel sağlıkları için gerekli olduğunu biliyorlar.
Son olarak, sosyal bağlantılar hayatlarında önemli bir rol oynamaktadır.
Son derece sağlıklı bireyler, aileleri, arkadaşları ve topluluklarıyla anlamlı ilişkiler geliştirir.
Duygusal destek ve genel refah için bu bağlantıları beslemenin önemini anlıyorlar.
Bu alışkanlıkları kendi yaşamınıza dahil ederek siz de uzun ömürlülüğün sırlarını açığa çıkarabilir, daha uzun, daha sağlıklı bir yaşam yaşayabilirsiniz. O halde bugün bu olumlu değişiklikleri yapmaya başlayalım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yararlı bulduysanız daha fazla bilgilendirici içerik için lütfen kanalımıza abone olun.